Turkcell Profesyoneller Kulübü ile genç profesyonellere ulaşmamız gerekiyordu. Profesyonellerin girdiğini varsaydığımız sitelere banner yapmak yerine onlara ceplerindeki akıllı telefonları kullanarak ulaşacak bir aplikasyon yapmaya karar verdik. Ve hem iOS'ta hem de Android'de çalışan bahane bulucuyu yaptık. Maaşına zam mı istiyorsun? Bahane bulucuyu açıp telefonunu salla, en güzelinden bahanen cebine gelsin. Toplantıya girmek istemiyor musun? Telefonunu salla, toplantıyı unut. İşe geç mi kaldın? Salla, patronun hayır diyemeyeceği bahaneyi hemen bul. Bahane bulucuyu kullananlar buldukları bahaneleri istedikleri kişiye SMS ya da e-posta olarak da gönderdi. Bahane Bulucu, yayınlandığı hafta Türkiye'nin en çok indirilen ilk 3 aplikasyonundan biri oldu. Yayındaki ilk ayında 20.000 kere indirildi. Aplikasyonu kullananlar "Sen de yaz" seçeneği ile 3000'den fazla bahane yazdı ve Bahane Bulucu'nun profesyonellerin en çok kullandığı aplikasyonlar arasına girmesinde büyük rol oynadı.